Yemek İsteriz mutfağıma hoş geldiniz. Türk mutfağının vazgeçilmezleri arasında olan pirinç pilavının ölçüsünü tutturmak zor gibi görünse de videonun tamamını izlediğinizde ne kadar kolay olduğunu siz de göreceksiniz. Kar beyazı görüntüsüne sahip ve tane tane olan bu pilavın dilerseniz yapımına geçelim. Derin bir kabın içerisine 2 su bardağı pirincimiz ve soğuk suyumuzu alıyoruz. Yaklaşık bir kaşık kadar tuzumuzu ilave ediyoruz. Bu işlem pirincin nişastasını salmasını sağlayarak daha hafif bir pilav elde etmemize yardımcı olacaktır. Diğer taraftan pilav tenceremizin içerisine yağımızı alıyoruz. Suda bekletip yıkadığımız pirinçlerimizi tenceremize ekliyoruz. Orta ateşte 5 dakika kadar kavuruyoruz. Pirinçlerimizi kavururken sık sık karıştırıyoruz. Daha sonra tereyağımızı ekleyip karıştırıyoruz. Ardından sıcak suyumuzu ve tuzumuzu ilave edip karıştırıyoruz. Pilavımızın beyaz gözükmesi için birkaç damla limon damlatıyoruz. Tenceremizin kapağını kapatıp ocağımızı kısık ateşe alıyoruz. Pirinç tanelerimizin kırılmaması için pilavımızı bu süreçte karıştırmamaya özen gösterelim. Pilavımız tamamen suyunu çektikten sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Pilavımızı dinlendirmek için kağıt havluyu tenceremize serip kapağını kapatıyoruz. Bu şekilde yaklaşık 10 dakika demlendiriyoruz. Yemeğimiz servise hazır. Tane tane ve kar beyazı görüntüsüne sahip bu pilavı deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Paylaşımı beğendiyseniz beğenmeyi ve altına yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca paylaşımlarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim sesini açabilirsiniz. Hoşça kalın.